Merhaba sevgili gençler. Bu videomuzda karmaşık sayılar konusunu işleyeceğiz. Şimdi karmaşık sayılar gençler bizim bir çıkmazımıza son veriyor aslında. Nedir o? Şunu söylüyorduk hep. Gerçel sayılarda bir sayının karesi negatif olamaz. Ya sıfır olacaktır ya da pozitif olacaktır diyorduk. İşte burada karesi negatif olan sayıları inceleyeceğiz. Nasıl ki x kare artı 1 eşittir 0 denklemi gerçek reel sayılarda, gerçek sayılar veya reel sayılarda çözülürken x kare eşittir eksi 1 eşitliği elde edilir. Yani biri diğer tarafa attık, ne geldi? X kare eşittir eksi 1. Şimdi bunu sağlayan bir reel sayı yok diyoruz normalde. Çözüm kümesi nedir? Boş küme. Tabi nerede bu? Reel sayılarda boş küme. Bu eşitlik herhangi bir x gerçek sayısı için sağlanmadığından denklemin gerçek sayılarda çözüm kümesi boş kümedir. Bu şu ana kadar öğrendiğimiz matematik bilgisiyle yaptığımız yorum. Şimdi ax kare artı bx artı c eşittir 0 ikinci derece denkleminin çözüm kümesi bulunurken daha önce anlattığımız işte delta dediğimiz ya da diskriminant dediğimiz b kare eksi 4ac ifadesine göre kökler bulabiliyorduk. Delta sıfırdan büyükse iki kök buluyoruz. Delta sıfıra eşitse çakışık iki kök ya da tek kök buluyoruz. Delta sıfırdan küçük ise denklemin gerçek sayılarda yani reel sayılarda çözümü yoktur diyoruz. Gerçek sayılarda çözümü bulunamayan bu denklemleri çözebilmek için gerçek sayılar sistemi genişletilmiş. Bakın buradaki cümleye dikkat. Gerçek sayılarda çözümü bulunmayan bu denklemleri çözebilmek için gerçek sayılar sistemi genişletilmiştir. Şimdi matematikte biliyorsunuz bu yoktur, bu şeydir, yapılamaz falan deyip kenara geçmek olmuyor. Onun devamında farklı yorumlar getirebiliyoruz. Reel sayılarda çözülemiyor fakat bunların hiç mi çözümü yok? Var. Nerede var? Karmaşık sayılarda var. Yani karmaşık sayı en genel, en özetiyle şu şekilde gençler. Karekök eksi 1 sayısını i olarak kabul ediyoruz. Karekök eksi 1'i i olarak kabul ediyoruz. Buradan işlem yapıyoruz. Yani karekök eksi 1 i ise zaten karesini aldığımda eksi 1 eşittir i kare. Yani biz öyle bir hayali bir sayı oluşturuyoruz aslında. İ kare eşittir eksi 1 olarak hayali bir sayı oluşturuyoruz. Bu i sanal sayısı tanımlanıyor ve karmaşık sayılar kümesi elde edilebiliyor. Elde edilmiştir. Karmaşık sayılar kümesi kompleks sayıların c'si gibi düşünün. C ile gösterilir diyoruz. Şu harfle reel sayılarda R ile gösteriyorduk zaten. Şimdi ne dedik? Karmaşık sayılar bir kabul üzerine oluşturuluyor. Karesi eksi 1 olan sayıyı kullanıyoruz. Karmaşık sayıların tanımlanmasıyla birlikte sayı kümeleri için doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, reel sayılar ve en genişi Karmaşık sayılar olur gençler. Şimdi en alt kümeden işte en geniş kümeye göre tanımlarsak neymiş? Tekrar edelim. Doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, reel sayılar, karmaşık sayılar. Şöyle ki her doğal sayı bir tam sayıdır. Ama her tam sayı bir doğal sayı değildir. Terse dönemiyoruz. Her tam sayı rasyonel sayıdır. Her rasyonel sayı reel sayıdır. Fakat her reel sayı rasyonel sayı değildir. İrrasyonel de olabilir. Artık yeni öğrendiğimiz kümeyle birlikte her reel sayı birer karmaşık sayıymış. Şimdi bunu biraz daha netleştirelim. A ve B birer reel sayı olmak üzere karekök eksi 1 i olacak. Karekök eksi 1 i olmak üzere z eşittir a artı bi sayısına karmaşık sayı denir. Şimdi bakın burada karmaşık sayı genelde z harfiyle gösteriyoruz. Z eşittir a artı bi diye tanımladık. Bu karmaşık sayılar kümesi nasıl tanımlanmış bakın. Z'lerden oluşuyor ve her karmaşık sayı a artı bi şeklinde. Burada a ve b birer reel sayı, yani katsayılar reel sayı. İ dediğimiz sayı ise karekök eksi 1 sanal sayısına eşit. Şimdi z eşittir a artı bi karmaşık sayısında. A sayısına karşılık a sayısına karmaşık sayının reel gerçek kısmı denir ve rz eşittir a ile gösterilir. Şimdi böyle bir sayı var. İ'ye bağlı olmayan kısma, yani i'nin çarpanı olmadığı kısma, yani şuradaki a'ya biz bu karmaşık sayının reel kısmı diyoruz. İ'nin bağlı olduğu sayıya ise, yani buradaki katsayı olan b'ye imajiner kısım diyoruz. Tekrar ediyorum. İ'nin bağlı olmadığı kısma reel kısım, i'nin bağlı olduğu kısma imajiner kısım diyoruz. Ve reel kısmı R, reel kısmı ifade ediyor. Şurada parantez içinde ne demiş? Z. Yani Z'nin reel kısmı ne? A. Öte yandan imajiner Z, imajiner ya da sanal. Z'nin imajiner kısmı. Bakın ne? B. Burada şu hataya düşmeyin. İmajiner Z BI'dir demiyoruz. Tamam mı? Eşittir BI'dir demiyoruz. Neden demiyoruz? Burada biz aslında katsayıdan bahsediyoruz. Hani B diye alıyoruz ya. Bu B nedir? İmajiner kısmın katsayısıdır. O yüzden B'yi alıyoruz. Buna dikkat gençler. Yani imajiner Z eşittir 3i'yi yazamayız mesela. Ne yazabiliriz? 3 yazabiliriz. Katsayı alıyoruz. Şöyle bir sonuca ulaşabiliriz. Her A eleman reel sayı için A'yı A artı 0i. Yani ben burada imajiner kısmı 0 yaparsam ne elde etmiş oluyorum? Bir gerçek sayı elde etmiş oluyorum. Dolayısıyla gerçek sayıları karmaşık sayı biçiminde yazabiliyorum. Bakın o yüzden zaten gerçek sayılar, yani reel sayılar karmaşık sayıların alt kümesidir dedik gençler. Mesela bunu ufak bir örnek yapalım. Z eşittir 3 artı 4i.
Bunun reel kısmı yani RZ dersek i'ye bağlı olmayan kısım 3. İmajiner z dersek i'ye bağlı olan kısım neyi alıyoruz? Katsayısını ne oldu? 4. Evet, burada da şunu söylüyor aslında. Şu aklında olsun kısmında. Mesela 3 sayısını ben 3 artı 0i olarak yazabilirim. Böyle yazabildiğime göre 3 aslında bir karmaşık sayıdır, değil mi? Aynı zamanda nedir? Reel sayıdır. Yani dolayısıyla bütün reel sayıları karmaşık sayı olarak yazabilirim. Burada i'nin katsayısını 0 alırsınız. Zaten ne gelir? Sonrasında ne kalır geriye? Reel sayı kalır. Reel sayı kalacaksa bütün reel sayıları karmaşık sayı biçiminde yazabiliyorum. O halde her gerçek sayı bir karmaşık sayıdır gençler. Aklınıza gelen bütün reel sayıları i'nin katsayısını 0 alarak